Merhaba arkadaşlar, 20. haftanın kadrosuyla birlikteyiz. Maçlar cumartesi günü oynanacak. İlk maçımız Hatay Pendik Spor maçıyla başlıyor. Ardından Ankaragücü Kasımpaşa. Ayın 13'ünde kadroları görebileceğiz. Başakşehir, Alanya, Beşiktaş, Karagümrük, Rize, Adana Demirspor maçları devam edecek. Ardından İstanbulspor, Konyaspor, Antalyaspor, Trabzonspor, Samsunspor, Sivasspor, Gaziantep, Fenerbahçe ve son maçta Galatasaray, Kayserispor maçlarıyla sona erecek. Biliyorsunuz bugün Kerem Aktürkoğlu kırmızı kart gördü. O bir dahaki maçta olmayacak. Burada bazı oyuncuların da kart gördüğü gözüküyor ama ayın 14 diyor. Yani ne zaman oynamayacak? Yaklaşık ayın 14'üne kadar oynamayacak diyor. Ona göre baz almak lazım. Efecan Karaca, Penden Şakira, ondan sonra Erdal Rakip, Adil Demirdağ zaten sakatlanmıştı. Fenerbahçe maçında oynamıştı aslında bu oyuncu. Fenerbahçe maçında kart görünce acaba şey oldu. Efkan sarı kart cezalısı bu arada Ankaragücü'nde. Ona da bakayım. Alanya'da Fer kırmızı kart cezalısıymış. Diğerleri zaten milli takımda oyuncular var. Onları biliyorsunuz. Barış Alper Yılmaz sarı kart cezalısı bu maçta oynamadı. Zaten bugünkü maçta büyük ihtimal hafta sonu oynar. Evet, Efkan da sarı kart bilinmiyor diyor. Ne zaman oynayacağı öyle diyor. Eğer bu hafta mı gördü bilemiyorum. Son maçta gördüm, ona bakmak lazım. Hemen şöyle maç golüye girip bir bakalım Alanyaspor maçını. Pendik Alanyaspor kırmızı kart da varmış. Fer görmüştü. Evet, Fer kırmızı kart gördü. Efecan kart görmüş. Tamam işte. Efkan Bekiroğlu burada kart görmüş mü? Evet, kırmızı kart görmüş. Aynen, Efkan da cezalı. Burada niye sarı kart yazıyor onu anlamadım. Bir sıkıntı mı oldu acaba? Efkan kırmızı görmüş. Burada sarı kart cezalısı diyor. Burada kırmızı kart görmüştü. Fer de öyle Alanya'dan.
Zaten Efecan da kart görmüş. O da cezalı duruma düşmüş. Neyse, cezalı oyuncular bunlardı. Milli takımda oyuncuları zaten biliyorsunuz. Burada da yazıyor. Buradan da bakabilirsiniz. Sakat oyuncular var. Özellikle Galatasaray'da bugün Sacha Boey sakatlığından dolayı oynamadı. Yusuf biliyorsun sakat. Becao sakat. Davinson Sanchez sakat diyorlar. Denswil, Orsic, Alper Uludağ, Chamberlain, Azubuike, Tolga Ciğerci, Uzun Dimma, Bedirhan, Umut Bozok, Luan Peres, Kubilay Köylü, Murat Şengezer, Engoy, Çeçerini, Çiziski, Romero, Oliveira, Sadiki, Muhammed Demir, Ulaş Zengin, Efe Arda Koyuncu, Mia Zayç, Laura, Ertaç Özbir, Miguel Cardozo, Roka Daniel Aleksic, Sinan Osmanoğlu, Sadık Çiftpınar, Abdülkadir Ömür, Naldo, Karzev, Laina, Icardi, Gökhan Töre, Necip Uysal, Bikel, Deniz, Lusamba, Kaan Ayhan, Jennifer Balotelli, Erden Çetinkaya ve Hatay'dan Matondo. Bunlar da bayağı bir sakat oyuncumuz varmış. Vallahi kadro kurmakta yine zorlanacak gibi. Şöyle bakayım ben. Kaleye bu sefer Muştur alacağım. Galatasaray Konya'da zaten Kayseri'de kötü. Muştar'a Abdülkadir Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı. Evet, onu alacağım. Orta saha olarak Galatasaray'dan kim alabilir? Mertens oynatıyor bak. Mike bugün de oynattı. Kerem kırmızı kart cezalısı. Skora katkı verecek tek oyuncu Zaha var Galatasaray'da şu an. Onun için şimdilik Zaha'yı alayım. Onun haricinde Fenerbahçe'den deplasmanda gol yerim bilmiyorum. Fenerbahçe'de olmaz olmaz goller yiyor. Olsun, ben skora katkı verebileceği açısından Ferdi Kadıoğlu'nu alacağım. Orta saha Szymański'yi alacağım. Forvet'i Dzeko'yu alacağım. Başakşehir'den de bir oyuncu alalım. Ya Başakşehir'de rotasyon yapabilir. Ondan da çok da şey yapmak istemiyorum ki Başakşehir'i. Onlar da şöyle bir bakayım ya ben Başakşehir'e. Kasımpaşa 3-0 yemişlerdi. Kimler oynamış? Şöyle bakayım, Deniz Türüç falan oynadı galiba. Yani Kenny oynatmıştı. Serdar Gürler, Deniz Türüç. Opoku da valla aldığımız iş yapmaz, almayız. Bak böyle bir gol bir asist yapar.
Evet. Zaten defans almayacağım. Bilmiyorum ya. Başakşehir'de de güvenemiyorum kadrosuna. Sürekli oyuncular değişiyor. Yok Serdar almış. Deniz almış. Sürekli kadro değiştirirsen olmaz ki. Ya da boş ver ya. Başakşehir'den vazgeçtim. Hatay'dan alacağım. Başakşehir'den vazgeçtim. Hatay'dan alacağım. Evet, Başiru. Benim adamım, onu alayım. Beşiktaş'tan alacağım. Hatay'ı şöyle kapatalım. Beşiktaş bu hafta Karagümrük'le oynuyor. Biraz zorlanabilirler. Karagümrük de fena takım değil. Olsun, sadece Beşiktaş'tan tek oyuncu alacağım. O da Rashica olacak. Valla forvet geçen Cenk almışlardı. Sonra genç oyuncuları da fena değil aslında. Rize Adana Demirspor. Rize'nin forveti geçen hafta aldım, iş yapmadı. Bu hafta Gayiç iş yapar inşallah. Son maçta iş yapmadı. Aynen 79 dakika sahada kalmış. Bu sefer iş yapacağını düşünüyorum ve onu alıyorum. İstanbulspor Konyaspor. Konyaspor da çok kötü. İstanbulspor maçı nasıl olur bilmiyorum. Antalya Trabzon. Samsun Sivasspor, Antep Fenerbahçe demiştik. Galatasaray Karagümrük. Evet. Bana lazım bir orta saha, bir forvet. Yani bazı iyi oyuncular gitti yan takımlarında zorlanıyoruz bu hafta oyuncu kurmakta gerçekten. Antalyaspor'da alıyorum Adam Buksa'yı, o da iş yapmıyor ya. Son maçta da iş yapmadı gene. 74 dakika sahada kaldı. Bu adam iş yapmadı inşallah. Bu sefer iş yapar. Alalım değil mi Antalya? Ne olur ne olmaz. Trabzon'da sanki biraz düzelme var gibi ama ben gene de alayım. Hadi lan, Trabzon'da düzelme var dedik. Trabzon'dan da bir oyuncu alalım. Tabii ki o da onu açıyor. Yedek oyuncumuz olarak onu açıyor. Hoca Okan alacağım ben hocaya. Hoca olarak da Okan Buruk'u alayım. Evet, kaldık bir defans. Hatay bilmiyorum. Hatay'da güvenemem defans olarak. Beşiktaş'a da güvenemem.
Fener'den alacağız bir tane ya da Galatasaray'dan alacağız. Sizce kim almalıyım? Aklımda Galatasaray geldi yine. Galatasaray'dan alacağım. Bugün Kaan Ayhan oynatmadı. Oynatır mı bilemedim. Ama Nelson'u oynatıyor gibi. Onun için şimdilik Nelson'u alacağım ve kaydetti. Kaptan Dzeko'yu yapalım. Kaydettiğim kadromu. Şu mağazadan topumuzu seçmedik. Onu bir seçelim. Tabii ki kasmasa. Maalesef kastı, tekrar açayım. Kadroyu kurduk valla. Biraz zorlandım kadro kurmakta, açıkça söyleyeyim. Tabii ki Ankaragücü'nün kadrosuna bakıp belki şu an yedek almasam ilk maçtaki oyunculara göre alabilirim cumartesi günü. Evet, top bakalım ne verecek bize. Oo, ikinci kaptan verdi. Ödülü aldık. İkinci kaptan çıktı. Hemen şöyle bir teke tek maçları da yapalım. İkinci kaptan Szymański mi yapsak? Yoksa Galatasaray'ın Zaha mı yapsak? Teke tek maçlar tamam. Futbol kayına katılalım. Hatay. Ankaragücü. Başakşehir alır ya Alanya'yı yener. Beşiktaş Karagümrük'ü yener. Rize Adana beraberlik vereyim bu maça. İstanbulspor'a vereyim. Aslında İstanbulspor'dan Etemi de alınabilir. Trabzon'a vereceğim. Antalya maçı beraberlik verebilirdim ama ona verdim. Samsun'a vereyim. Fenerbahçe. Ardından Galatasaray. Kayseri Thiam da bitti. Kayseri sıkıntılı artık. Evet. Futbol kaynağı Kadınlar Süper Ligi zaten yapılmış gözüküyor.
Evet, kadromuzu paylaş var. Kadromuzu paylaşalım Discord'da. Sohbet odasını seçiyoruz, tıklıyoruz, gönder diyoruz. Discord grubuna gönderecek. Şimdi oradan kendi linkime kendim tıklıyorum. Onayla deyince bir Google Play'den bana sosyallik oyna diyecek. Evet, param geldi. Öyle afaki param da yokmuş. <laughs> Kadınlar Ligi oynanmadı mı? Çünkü seçimler yapılmadı diyor. O ilginç geldi bana. İkinci kaptan şimdilik Szymański'yi yapacağım. Cumartesi kadar bir stoper alabilir, bir defans oyuncu, en azından bir orta sağlayayım. Paramız çok düşük olmadı. Bir oyuncu çıkarabilirim buradan. Mesela pahalı oyunculardan birisi Zaha'yı çıkarabilirim. Daha düşük bütçeli bir oyuncu alabilirim. Ya Zaha'ya güveniyorum ama bütçem yok. Antalyaspor'dan oyuncu alabilirim. BTC var aklımda. Saric var. Yani onlardan birini alabilirim yani Zaha yerine. Yani ne bileyim. Şu an görevlerimiz tamam gözüküyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.